Geçen sene Mayıs ayına kadar çocuğum sadece gel git kelimelerini kullanıyordu. O Mayıs'ın 25'inde göz ameliyatı oldu. Göz ameliyatından sonra çocuğum komple konuşmayı kesti. Sessiz sedasız yaşama devam etti. Berat sistemini bize kayınbiraderim talebelerinden dolayı önerdi. Geldik Kemal hocamızla görüştük. Bu yaz okul tatili olduğu sürece geldik Berat tedavisini aldık ve bir ay geçmesine rağmen gerçekten olumlu sonuçlar aldık. Benim çocuğum 6-7 yaşına geldiği halde baba demedi, anne demedi ve tedavi almasına bir ay olmasına rağmen şu anda çocuğum anne, baba, dede gibi kelimeleri ağzından kaçırabiliyor, söyleyebiliyor çok şükür. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Eşimin zaten telaffuz etti her şeyi.
Evet.
Allah razı olsun hocam. Gerçekten hani anne demesi o kadar çok büyük bir mucize ki. İnşallah devamında gelecek tedavilerle.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.